Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte BİM abur cuburlarını tadacağız. Oruçlu olan büyüklerime, küçüklerime çok özür dilerim. Yani bir şey diyemiyorum, özür dilerim. Evet, başlayalım. İlk olarak kekimiz var. Keks, Bifa Keks diye. Sütlü sosluymuş, donut kekmiş. Evet, bakalım bir ilk önce. Bu BİM'in mi bilmiyorum ama emin değilim yani. BİM'in olmaya da bilir, olabilir. Şöyle ısıralım arkadaşlar. Bugün gittiğimiz için şöyle bir şey. Yuvarlak. Şöyle. Lan çok güzel bu. Evet arkadaşlar, bu çok güzelmiş. Evet, sıradakini alalım. Böyle bir şey gong diye ikinci yiyeceğimiz. Eti gong mısır ve pirinç patlarıymış. Bir açalım. İçinden 8 tane çıkıyor arkadaşlar. Şöyle dörtlü. Bir tanesine bakalım tadına. Ben bunların hiç tadına bakmamıştım ya. Evet, başlayalım. Güzel ya. Gerçekten çok güzel. Evet, ikinci. Böyle bir içeceğimiz var. Jake vişne nektarıymış. Bir bakalım. Ben bundan içmiştim bir keresinde. Bir bakalım tadına. Ya ben bunları küçükken okuluma koyuyordum. Annem koyuyordu doğrusu. Evet. Koyalım. Ha, çalkalamadı. Evet, bakıyoruz.
İçtikten sonra birazcık tadı boğazımı yaktı. Ama yine de güzel. Kötü değil yani. Güzel. Evet, bu da güzel arkadaşlar. İkinciye bakalım. Dördüncüye bakalım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Kırınkıl gibi baharatlıymış. Çubuk krakermiş. Bir bakalım. Bakalım şöyle. Bildiğiniz şöyle düz çubuk. Güzel abi ya. Böyle bir şey yok. Bunu alıp yemeniz lazım. Evet arkadaşlar. Beşinciye geçelim. Şu bilinmeyen bir şey. Cupido diye bir şeymiş. Çikolatalı mısır ve buğday gevreğiymiş. Şöyle bir şey. Bu BİM'in mi bilmiyorum ama. Evet bakalım. Allah! Şöyle bir şey arkadaşlar. Durun. Göstereyim. Allah düştü. Şöyle bir şey var. Yuvarlak. Güzel. Birazcık sert. Ama yine de güzel. Bunu mümkünse bebekler kullansın. <laughs> Şakaydı tabii ki arkadaşlar. Evet, sıradaki 6. yiyeceğimize bakalım. Bu da içecekmiş arkadaşlar. Bir dakika açalım. Ha, açtık. Açtık. Bu da Titon Ice Tea'ymiş, şeftaliymiş. Şöyle bir şey.
Ay böyle kötü bir içecek görmedim arkadaşlar ya. Tadı yani belin su yani ya. Yok, beğenmedim. BİM normalde iyi şeyler yapıyor, güzel. Ama yani içeceklerinden bir tanesini beğenmedim bunu. Bunun tadı kötü. Kötü arkadaşlar. Evet, sırada bir dakika. 7. yiyeceğimiz combo, eti combo 9 adetmiş, çikolataya bandırılmış bisküviymiş. Şöyle bir şey. Resminde de görüyorsunuz. Bir tadına bakalım. Şöyle bir şey. Şöyle. Çok güzel. Susamlı çikolataya batırılmış bisküvi gibi. Harika. Sırada 8. yiyeceğimize geçelim. 8. yiyeceğimiz cipsi. Yani eğlencenin vazgeçilmez lezzeti parti parat aroma çeşnili mısır çereziymiş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ay, ay tüylerim diken diken oldu ya. Ay, abi tüylerim diken diken oldu. Ay bu ne? Evet, şöyle bir şey göstereyim. Şöyle bir şey üçgen. Bir bakalım. Abi bunu kesin olarak yemeniz lazım. Çok güzel ya. 8. Bu da 9. Yiyeceğimiz Cosby'ymiş. Renkli şeker, çakıl taşı gibi yani. Üçlü paketmiş. Bir tanesini açalım. Şöyle bir şey. Şöyle atladı görüyorsunuz. Şöyle çakıl taşları.
Ay içecek gibi sallıyorum ya. Açılmıyor, açıl. Aha, açıldı. Şöyle bir şey arkadaşlar. Cosby. Evet, bakalım bir tadına. Şöyle bir şey, çakıl taşları. İnanmayacaksınız ama çok güzel, abartmıyorum. Vallahi çok güzel. İçi çikolatalı, dışı şöyle çakıl taşı gibi. Ama var ya çok güzel, denemeniz lazım. Evet arkadaşlar, ve sonuncu yiyeceğimize bakıyoruz. Sonuncu yiyeceğimiz Martin bilmem ne bilmem ne. Şöyle çikolatalı kremalı bir şeymiş. İsmi Water Nablet diye bir şey. Şöyle göstereyim. Açalım. Açabilirsek. Şöyle açılıyormuş. Açalım. Oha! İki tane var. Evet, bir tanesi böyle. Aynısı bu şey, öbürü de var. Şunu açalım bakalım. Allah! Bismillah. Arkadaşlar şöyle bir şey. Şöyle bir tane göstereyim şöyle. Bir tadına bakalım. Ben bunu ilk defa deniyorum. Güzel ya. Bakın. Şöyle güzel değil mi? Görünüşü bile güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, buraya kadar sıkılmadan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.